Bismillahirrahmanirrahim. İBn Hacer el-Askalani rahmetullahi aleyhin Bulugul Meram adlı eserinde namaz kitabı Sehiv secdesi bölümünde okumaya devam ediyoruz. üç yüz altmış beş nolu hadis-i şerif. Van Zeyd İbni Sabit radıyallahu anh kâle, Zeyd İbni Sabit radıyallahu anh şöyle demiştir. Kara'tu alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem en-necm. Ben Nebi sallallahu aleyhi ve selleme Necm suresini okudum. Felem yescud fiha. Onda secde etmemiştir. Muttefakun aleyh. Tekrar okuyoruz. üç yüz altmış beş nolu hadis-i şerif. Zeyd bin Sabit radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir ki şöyle demiştir. Ben Nebi sallallahu aleyhi ve selleme Necm suresini okudum. Onda secde etmedi. Muttefakun aleyh. Zeyd bin Sabit Medinelidir. Sureyi okuması da Medine'de olmuştur. İmam Malik bu hadis secde etmedi diyen İbn Abbas hadisini teyit eder diyor. Ona Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bazen secde edip bazen secde etmemesi sünnet olduğuna delildir diye cevap verilmiştir. Zeyd hadisi secdeyi nefyeder. İbn Abbas hadisi ise ispat eder. İspat eden ise tercih eder. Evet, böylece üç yüz altmış beş nolu hadis-i şerifi de okumuş olduk.